Arkadaşlar bir de e, bir de Efsun'la e, bu yatağın gizli yerlerini göstereceğiz. Videoya geçelim o zaman. Evet, bu videoyu detaylı çekmem lazım.
Bekle, ben motorumu alayım.
Detaylı. O yüzden güzel çekmeye çalışacağım. Hızlı etmemiz lazım, evet. Sen de al motorunu da düz peşime. O tatlatmamada ilk başta buraya deliyoruz böyle.
Yanında gizli yer yok ki.
Burada gizli yer var. Var burada gizli yer. Sen bilmiyorsun. Var işte. Saklambaç için burada saklambaç için bir yer var. Bak böyle. Diyorum buraya saklan, hiç kimse doymaz. Diğerleri de geçelim. Evet, şimdi gidiyoruz. Su neresi vardır ya, unuttum. Şöyle metrodan yok ya. Nereye gidiyorduk biz, unuttum. Şöyle diyorduk.
Samet'in gerçek yüzünü öğrendikten sonra hepsi.
Evet arkadaşlar, Samet'ten Samet e, S işareti koyun. Seç diyor. Böyle. Ama çocuğun tipi de güzel. Aynen. Tipi de güzel. Evet, şimdi alıyor. Yata dalıyoruz. Buraya mı koyuyorduk lan? Unuttum. Ee, şimdi toyuyoruz şöyle. Toyamıyoruz daha doğrusu. Şöyle yan toymamız lazım. Senin ben <laughs> neyse toyulmuyor. Oğlum ya. Dur şunu ilk baş şöyle toyalım. Ondan sonra böyle. Bu video uzun olsun diye dondurmayacağım. Anız toymuşlar tam. Şöyle toyalım buraya. Toyalım ama ben buraya toyup dalıyorum bunu. Evet, böyle toyuyoruz bunu. Anın ha, tamam, böyle böyle. Burada e, böyle yatak toyuyorum, bir şeyler toyuyorum. Burada toyuyorsun sen de de. Burası iyi böyle kalmak için. Sığınaklı bir yer. Değil çıkalım buradan. Çıkamıyoruz ki. Evet, şimdi tiyel için buraya dalıyoruz. Hayır, taklatma. E, su dağlarda falan var mı bilmiyorum. E, evlerin, tas e, evlerin tasaları nerede diye bir şey yapacağız. Öyle bir video yarın. Onu da izleyebilirsiniz. E, ben niye metroya bindim ama? Beğendik de. Sonra bir yerlere tıklıyorduk burada. Burası açılıyordu. Ha, açıldı. Burada, burası şey ya. Buradan bir şöyle tosluyorsunuz. Bunun altındasınız. Böyle çıtırıyor mu? Çıtırlar, çıtırlar. Biraz biraz çıtırabilir, çıtırabilirsiniz galiba. Peyolar var ya orada da zaten. Burası da böyle. Lan tabletim bir şey oldu. Evet. Burası da böyle. Diğer yere geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle ilerliyoruz. Benzinliğin oraya gitmemiz lazım. Ben nerelerden geçiyorsam siz yoldan dedim. Benim de dağların arasından uğraşmayın. Buraya dalıyorsunuz böyle. Benzinliğe tam burası. Buraya böyle gidiyorsunuz. Burada yer var. Sular da edebilirsiniz. Burada kocaman bir yer var. Ben tortayım buraya değil mi yer? O yüzden bu, burada yol işareti var burada da.
Burası da hep bir yer estirelim ama. Buradan bir şeyler yapıyordu. Biz bir şey oluyordu ama ben unuttum ama o yüzden yapamıyoruz şu anda. Ben şunları açayım, bir şey yapıyorlar belki. Sonra şimdi diyoruz buradan. El aslan. Evet arkadaşlar, şimdi havuza dönüyorsunuz böyle. Buradan böyle aşağı doğru bak, buradan diyorsunuz. Burada yer var. Buradan bankanın içine dalıyorsun, gidiyorsunuz. Yani bankayı buradan soyabilirsiniz. Böyle gitmeden. Bir şey daha göstereceğim. Ee, şimdi. Şurada da var bir tane. Yani bu video bayağı uzun olacak. Başlarınızı, sonunuzun her şeyini izleyin. Evet, şimdi açıyoruz buradan. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz buradan. Buradan böyle geçiyorsunuz. Buradan kaçabilirsiniz arkadaşlar. Buradan açıp e, o şey para şeyini almak yerine uğraşmayın. Oradan D S yapın. Şimdi ikinciye geçelim. Bu evle alakalı. Samet, Samet. Bin oğlum bin. Evet bin, bin. Tamam, bekliyoruz. Ee, tatlı atması. Arabanın ben. Evet, şimdi arıyoruz böyle. Buraya ev yapıyoruz. Ev yapıyoruz. Şimdi buraya oturun. Ev yüklensin. Böyle şey yapın. Ev yüklendi. Tamam, silin bu evi. Silin. Şimdi buradan ısınanın böyle. Tatmayı bekleyin. Tartıyorsunuz, batın. Böyle dezebilirsiniz. Bu da böyle bildi. Nerede kullanıyorsunuz kullanın artık. Bir işe yaramaz. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorsunuz. Buradan tutuyorsunuz. Ben şunun hızını arttırayım. Size hızlı göstermek için. Oğlum artsana. Çık buradan, çık çık çık. Ya yürü, daha hızlı oluyor biraz. Daha hızlı oluyor. Su hız tuşuna basın. Daha hızlı. Buraya ve oğlum ben ışınlanıyoruz buradan. O şey kaldığımız var. Ben burada ışınlanıyoruz diye biliyorum. Işınlanıyordu. Ama artık yok. Evet, niye yok bilmem. Evet, diğerlere geçelim. Evet, B beş saati açayım. Evet, şimdi diyoruz buradan. Ee, neredesin? Bir niye söyleyeyim, sen tanımıyorum ki ben seni. Tanımadığım bir evrim dedi o yüzden. Evet bu, dur burası. Dur şuradan geçiliyordu, ben size göstereyim böyle. Burası tam böyle. Böyle geçiyorsunuz. Buradan de, bu yoldan geçiyorsunuz, mantaya varıyorsunuz. Burada bir yer vardı şöyle. Heh. Üstüne tıklıyorsunuz, burası böyle. Hırsızlara tam bir yere benziyor burası. Burada şeyler olmuş, şeyler yasalmış. O zaman diğer yere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu, bu denize dalıyorsunuz böyle. Buradan geçin, geçin. Arabayla geçiyorsunuz. Yürüyerek de geçebilirsiniz. Buraya dalıyorsunuz böyle. Geç geç. Dur şuradan bir fener alalım diyeceğim de. Arabanız, araba diyorum hala.
Ee, şuradan bir şey alalım. Şuradan bu açılıyor. Böyle dizili bir sığınak. Burası da güzel. Şimdi de çıkalım buradan. De çıkalım. Samet'cim del del. Del Samet del. Del çıkıyoruz. Şimdi buradan gidiyoruz böyle. Diyor diyeceğim atıyorum ben e, çünkü niye olmasın? Hem, hem okulda olmuyorsunuz hem yatağı temizliyorsunuz. Uykunuz daha çok deli diye. <laughs> Uykunuz daha çok deli, evet. Şimdi bu yatağı alıyorsunuz böyle. Şu diğer yerde de var. Oğlum bir sürü yer var dizide. <laughs> Ben e, iki yüz tane biliyorum dedim. Ama bir sürü biliyor musun? Dalıyorsunuz böyle. Buradan böyle de çıkıyorsunuz. Bir yerden de çıkıyor alta. alta. Ha, buradan böyle. Geçin, geçin. Ha, geçin böyle. Şu yerden de geçiliyordu bu yer. Burada bir yazı var. İngilizce da wall up was. Böyle bir şey demiş burada. Şimdi biz buradan çıkalım, çıkalım. Çıkalım der Samet der. Çıkalım buradan, çıkalım, çıkalım. Burada bayağı bir yer varmış ya. Ben yarısını biliyordum. Ama bir sürü yer vardı. Unutmuştum onları. Açıpsana. Açın ha bu arada. Bütün evlerde böyle bir yer oluyor burada saklanmak için. Burada olmuyor ama su bacanın suyası. Yani oraya saklanabilirsiniz. Mandal yatan diyor, yat. <laughs> Mandal yat. Aynen yat. Aç, açtı zaten. Açıl açıl aç, açıl diyorum ya. Buraya dizli tapu mu var burada? Ulan, heh del evet. Burası böyle şöyle içelim daha yaptırın. Evet burada böyle bir ayna var. Bu bebek alınıyor mu yok alınmıyor. Zaten alınmaz. Burada bir şey var. Annabelle gibi bir şey bu. Evet. O zaman diğer yerlere geçelim mi? Başka yer biliyor muydum ben? Yok ya. E bu arada bir, burada bir tane e, şey var. E, örümcek yer değiştiriyor. Ya da olmuyor. Ya da oluyor. Mandal yapıyordum en son. Yaptı mı bu? Yaptı deyip dur. Hadi mandalya bitirelim bu videoyu. Evet arkadaşlar, böyle video bu video bitti. Videoların devamını istiyorsanız böyle kanalıma like atın, abone olun.
I let it now, I let it now, I did it now, I let it now, I let it now, I let it now, I let it now.